Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli FUTBOLSEVERLER. Bugün sevgili Savaş Çorlu ile birlikteyiz ve Galatasaray'daki transfer gündemini, transfer gelişmelerini konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum abi. Ben de güzel ve keyifli bir yayın diliyorum. İstersen vakit kaybetmeden Galatasaray gündemiyle bir giriş yapalım. Şimdi tabii Galatasaray'da yani çok böyle sıcak gündemler de var. Bir yandan bir seçim gündemi var. Şampiyonluk yarışı devam ediyor. Bir yandan da tabii transfer gelişmeleri de yaşanıyor. İstersen senden şöyle bir iki cümle seçimle alakalı düşüncelerini alayım. Çünkü artık o da yaklaşıyor yavaş yavaş. Listeler de verilecek yakında. Seçimle alakalı düşünceni aldıktan sonra da başlıktaki, kapaktaki transfer konumuza geçiş yaparız.
Ya şimdi seçim büyük olasılıkla bir aksilik çıkmazsa ki çok zor. Bu yönetimin devamı olarak göreceğiz. 3 Mayıs'a az kaldı. 3 Mayıs'ta listeler verilecek. Liste çalışmaları için böyle hummalı bir görüşmeler oldu. Daha şunlar için başlanmadı açıkçası. Yani Sayın Dursun Özbek'in görüştüğü isimler var ama bunu gizli gizli de yaptığı görüşmeler var. Resmi olarak baktığın zaman şu anda mevcut yönetimden 3-4 kişi, yani en fazla 5 kişi olacağını düşünüyorum mevcut yönetimden. Onun dışında Sportif AŞ'de Erden Timur tekrardan olacak mı? Yönetime girecek mi? Abdurrahim Albayrak ismi geçiyor. Abdurrahim Albayrak'a karşı yönetim cephesinden sorduğumuz zaman henüz bir teklifin dahi gitmediğini ve düşünülmediğini ifade ediyorlar. Erden Timur konusunda bile daha bir belirsizlik var. Belki yeni bir sihirbaz bulunacaktır burada yeni dönemde. Çünkü Dursun Özbek sürekli kendisini yenilemeyi sever. Zaman zaman agresif, agresif çıkışlar olur. Ama mevzu iş Galatasaray'ın başarısı olunca çok farklı bir kimliğe bürünebiliyor. Dolayısıyla biraz bu önümüzdeki haftadan itibaren ciddi anlamda bir hareketlik başlayacaktır. Bildiğim bir isim var. Ali Yüce. O çok iyi bir Galatasaraylı. Babası da Galatasaray camiasına uzun yıllar hizmet etti. Yöneticilik yaptı. Ali Yüce daha önce Ünal Aysal ve Dursun Özbek yönetimlerinde bulundu. Voleybol şubesini gerçekten de çağ atlattı. Voleybolda çok iyi işler yaptı. Şu anda Galatasaray'ın yeniden voleybolda bir başarı yakalaması için Ali Yüce'nin açıkçası dümene geçmesi lazım. Bu da olacak gibi gözüküyor. Yönetimsel anlamda sürpriz isimler görebiliriz. Ama şöyle bir gerçek var. Galatasaray'da Sayın Dursun Özbek yönetimi seçimi bir kenara bırakmış, şampiyonluğa odaklanmış vaziyette ama bir taraftan da gelecek sezonun planlarını ve gelecek sezon transferleri için de çok ciddi bir çalışma sürdürüyor. Gidecekler ve gelecekler listesine bir türlü bakıyor. Her sihirbaz kim olur bilmiyorum. Çünkü her dönem bir sihirbaz çıkıyor, transfer sihirbazı. Ama bir bakmışsınız bu sezonun transfer sihirbazı Sayın Dursun Özbek olacak. Çünkü dümende şu anda Dursun Özbek var. Yani kaptan Dursun Özbek. Dolayısıyla burada da gelenler gidenler olacaktır ama transferdeki planlama için de şu anda çalışmalar var. Önemli isimlerle görüşülüyor. Gidecekler olacaktır. Hatta geçen hafta içinde sözleşmeleri devam eden oyuncularla bile yeni mukaveleler yapıldı. Motivasyon böyle daha da arttı. Gidecekler ve gelecekler konusunda da mutlaka söyleyeceğimiz şeyler olacaktır.
Evet, yani tabii seçimle alakalı böyle gün geçtikçe daha da net şeyler söyleyebiliriz belki abi. İlerleyen yayınlarda yine mutlaka konuşacağız ama senin de söylediğin gibi işin transfer boyutuna geçmek istiyorum. Şimdi bugünkü aslında konuşacağımız isim Sivasspor'un forveti. Bu sezon ligde gerçekten fark yaratan isimlerden bir tanesi Rey Manaj. Ki Manaj'a baktığımızda, yani geçmişine baktığımızda çok iyi takımlar olsa da bir türlü hani bir adapte olamama, kendi seviyesine ulaşamama gibi bir durum vardı ama oyuncu yani şu an işte 97 doğumlu, 27 yaşında, yani 27 yaş belki biraz geç hani artık o patlamayı yapması için ama belki de doğru kulüp Sivasspor olacak ve oyuncu tekrardan kendini o üst seviyeye atabilecek durumda ki bu sezon 21 golü var Sivasspor formasıyla. Galatasaray'ın da gündemine geldiği konuşuluyor. Ya bugün itibariyle baktığımızda hani Vinicius'un ayrılacağını düşünürsek de Icardi'nin arkasında olacak veya Icardi ile zaman zaman birlikte oynayacak bir forvete Galatasaray'ın ihtiyacı var. Manaj'da bu isim olur mu diye ben sana sormak istiyorum.
Manaj Galatasaray'ın gündeminde olduğunu ya da böyle bir golcünün konuşulmadığını söylesek doğru, hani yanlış söylemiş oluruz. 28 maç baktığımız 27 maç 17 gol ya da 28 maç 17 gol, 1 asist. 27 yaşında yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla böyle bir oyuncu Galatasaray almak ister. Ama 5 milyon euro civarında bir bonservis verip Icardi'nin arkasında alması, Icardi'nin arkasında kalması, bazı maçlarda çift forvet oynayacak olması bence yüksek bir rakam olur. Tabii Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılacağını düşünürsek ve Şampiyonlar Ligi tecrübesi, Icardi ile Inter'de birlikte oynadıklarını da düşünürsek bunun olmayacak bir transfer olarak söylemek doğru olmaz. Ben Manaj'ın sadece Galatasaray'ın değil bazı takımların da gündemine geleceğini düşünüyorum. Çünkü belki de ligi gol kralı olarak tamamlayacak. Çünkü kalan daha 5 maç var. Icardi de atıyor, Dzeko da atıyor. Icardi, Dzeko ve Manaj üçlüsüyle şu anda golcü ligin gol kralı yarışması devam ediyor. Ya böyle bir isme çok da profesyonel bir oyuncu. Onu Sivas'a getiren, Sivas'ta parlamasını sağlayan Servet Çetin Hoca'yı kutluyorum. Eski bir Galatasaraylı. Benim de çok sevdiğim bir hocam. Çok da cüzi bir meblağa getirmişti. Yanlış hatırlamıyorsam 350 bin euro civarında bonservis ödenerek getirilmiş. Yani bazı böyle unutulmuş oyuncuları bulup getirmek gerçekten takdire şayan bir durum. Yine Servet Hoca'nın Yunus Emre gibi 17 yaşındaki oyuncuyu altyapıdan alıp stoper oynarken orta sahaya katması Sivasspor'un o dönemdeki başarısında parlayan isimlerdi bunlar. Galatasaray'da da çok rahat bir şekilde iş yapabilecek bir oyuncu ama Icardi'nin arkasında 5 milyon euroluk bir oyuncunun kalabileceğini çok doğru bulmuyorum açıkçası. Yine Vinicius gibi, Bakambu gibi böyle bir golcü alırsınız bir kiralama bedeliyle. Belki bu sene eğer Icardi kalacaksa arkasındaki oyuncunun da 5-6 milyon euro belki daha fazlaya gidecek. Şu anda benim duyduğum Türkiye'den 3, Avrupa'dan 2 tane teklif varmış Manaj'a. Bu 3 teklifin arasında Türkiye'de belki Galatasaray var mıdır ki olabilir. Böyle bir golcüye her türlü teklif yapılabilir, değerlendirme yapılabilir, sorulabilir. Bu konuda biraz beklemek lazım. Ama Manaj'ı açıkçası ben Galatasaray'da izlemek isterim. Hızlı bir oyuncu. Çok iyi penaltı kullanıyor. Rakibi eksiltebiliyor.
Sert mücadeleleri var. İkili mücadelelerde düşmek bilmiyor. Biraz daha seri olabilirse çok daha iyi olabilir. Belki önümüzdeki günlerde Galatasaray'da bu seriliği biraz daha genişletebilir.
Ya burada tabii abi mesela yedek forvet olarak tabii hep konuşuyoruz. Yani yerli bir oyuncu Galatasaray'ın gündemine gelemez mi? Daha önce işte Erencan'ı burada konuşmuştuk. Son olarak mesela Güven Yalçın ismi böyle bir ortaya atıldı ama hani yerli bir isim ki önümüzdeki sezonda ya bugün itibariyle baktığımızda 12'ye düşeceği söyleniyor yabancı sayısının. Hani belki bir yerli alternatife gitmek de daha mı mantıklı olur acaba bir anlamda?
Yani yerli olacaksa da Icardi'nin arkasında güçlü bir forvet olması lazım. Güven Yalçın bu mesela olur mu? Olmaz. Diğeri kim demiştim?
Erencan, evet.
Erencan iyi bir oyuncu ama Galatasaray'da tekrardan o gücün, o rekabetin arasında olabilir mi bilmiyorum. Ligde 11 yabancı oynayacaksınız. 12 tane yabancınız olacak. Burada bu sorun çok teşkil eder mi? Onu da açıkçası birazcık hani bu sene içinde olmuş olsa bunu kabul ederim ama 11 yabancı ile maçlara çıkabileceğinizi varsayarsak burada çok sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum. Ama benim hep kafamdaki soru işareti şu. Icardi kalacak mı? Icardi'yi ben 5 sene daha izlemek isterim. Birçok futbol sever izlemek ister. Ligin hakikaten çok üzerinde bir golcü. Bu ligde bu sezon Aboubakar'ın sezon başı performansı, Aboubakar, Dzeko, Icardi. Bunların arasında en çok Icardi konuşuyordu. Dzeko çok özellikli bir oyuncu. Çok farklı bir oyuncu. Yaşı gereği tabii biraz daha Icardi ile kıyaslanması çok doğru değil ama tecrübe olarak baktığın zaman Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi final oynayıp geldi. Yani bu kolay bir şey değil. Çok kariyerli bir oyuncu. Icardi'nin önümüzdeki sezon Galatasaray'da olup olmayacağı ile ilgili şu anda ben en ufak bir şey söylemiyorum. Galatasaray'ın oyuncusu ama bir Amerika'dan, Avrupa'dan mutlaka teklifler gelecektir. Icardi eğer Türkiye'de gol kralı olarak tamamlamışsa Şampiyonlar Ligi'nde de baktığımız zaman evet belki çok etkili değildi. Ama Avrupa oynadı. Lig şampiyonluğu, son 2 senenin şampiyonluğunda bir numara katkılı olan bir isim. Icardi'ye teklifler mutlaka gelecektir.
Evet ya bu noktada abi Icardi'de tabii başka oyunculara da Galatasaray teklifleri olacak ve bu tekliflere göre de transfer dönemi belki de şekillenecek diyebiliriz. Çok teşekkür ediyorum abi ben değerli yorumlarım ve aktardığım bilgiler için. İzleyicilere de yine her zaman olduğu gibi teşekkür ediyoruz. Onlar da izleyerek bize destek oldular. Transfer Plus'ta yayınlar devam edecek. Kanala abone olarak önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.